Elektrik gitmiyorsa bobine gelen kabloları Lada'nın ateşleme merkezi var. Ateşleme merkezinden gelen kabloları kontrol etmenizi tavsiye ederim. Bu da arızalı olabilir. Ya da ateşleme merkezinden gelen kabloların biri kopmuş olabilir. Ya da genelde ateşleme merkezinin soketleri eskimiş olabilir. Temassızlık yapıyor olabilir. Onları kontrol edebilirsiniz. Kontrol kalemiyle buraya elektrik gelmiyor mu gelmiyor mu bakın. Eğer kablolar sıkıntılıysa yenisini alıp taktırabilirsiniz veyahut kendiniz monta edebilirsiniz. Kablolar şunlar, buna benzer bir şey. Ben bunu söktüm. Bu ateşleme merkezine giden bir kablo. Buradan gelen kabloları kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun renkleri farklı olabilir. Eğer orijinali ise muhtemelen renkleri yeşil, kırmızı olabilir. Yeşil kırmızıyla kahverengi olan kabloyu bobine bağlıyoruz. Bunların ikisini bobine bağlıyoruz. Eğer sizde rengi farklıysa genelde ikili olup, yani aslında şöyle duruyor. Genelde ikili olan kabloyu bobine, tekli olan kahverengi veya siyah olabilir, farklı bir renk olabilir. Tekli olan diğer kabloyu da bobinin diğer tarafına bağlıyoruz. Dediğim gibi yani bu kabloyu kontrol edebilirsiniz. Bu benim çıkma olan, yani gördüğünüz gibi ya bayağı parçalanmış, temassızlık yapıyordu, sıkıntı yaratıyordu, bobine elektrik vermiyordu. Eğer burayı kontrol ederseniz yani şuradaki soketler genelde paslanmış, çürümüş oluyor, temassızlık yapıyor ya da beyin arızalıdır. Bunu değiştirdikten sonra fazla pahalı bir şey değil, yani komple tesisat fazla pahalı bir şey değil. Bunu temin edebilirsiniz. Eğer orijinalinde fazla sıkıntı yoksa değiştirmenizi tavsiye ederim. Bobine giden zaten farklı başka yerden elektrik gelmiyor bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi ateşleme merkezi, ateşleme merkezinden gelen kablo bobine gidiyor. Eğer bobine elektrik gelmiyorsa muhtemelen buradan olabilir.